Aa, uy. Şişt, bana bak, benim belim ağrıyor. Servis sen çek.
Senin anan güzel mi?
Bir gideri var da hayırdır, babana mı alacaksın, ne yapacaksın?
Yok ya, o manada demedim de. Neden ben koskoca uçağın servisini tek başıma çekiyorum Jülideciğim?
Ne olur ayda yılda bir kankana idare etsen. Belime darbe aldım diyorum ya.
Tamam idare ederim de nasıl hayırdır yani, nasıl aldım beline o darbeyi merak ettim açıkçası.
Annem.
Oha, bu yaşta annenden sen dayak mı yiyorsun kızım?
Hangi çılgın bana el kaldıracakmış şaşarım. Jülide Mermerci'nim ben oğlum. Ben değil. Annemle damadı eniştem kavga ediyorlar. Arada da ben kim vurduya gittim.
Ne? Damadını döven kaynana. Hiç duymamıştım doğrusu.
Ya öyle değil. Tam dövmek değil aslında. Bir nevi soğuk savaş. Yani çaktırmadan birbirlerine darbelemece, arada da beni gümletmece.
Allah Allah.
Öyle. Yani aslında iki ezeli rakip diyebiliriz. Mesela Kanarya ile Aslan gibi. Barcelona ile Real Madrid gibi. Geceyle gündüz gibi. Fındığın ceviz gibi.
Sen hakikaten çok kötü bir insansın Valide Hanım. En kötülerin başını çekiyorsun. Net söylüyorum bunu. Yani kötüler listesi yapılsa yedeklere bile girmezsin. İlk 11'de yer alırsın. Samimi söylüyorum bak. Sen Volkan'ın gününde olmadığı Fenerbahçe gibisin biliyor musun? Hakikaten böylesin yani.
Bitti mi?
Bitti Valide Hanım, bitti. Seninle her türlü insani muhabbetimi kesiyorum. Samimi söylüyorum, net söylüyorum bunu, kesiyorum yani.
Ben çantamı hazırlayayım en iyisi. <laughs> Ben de ders notlarıma bakayım. Ben de gideyim kiremit kırayım bari. <laughs> Dayanamadım, patladım.
Hostes Hanım, bakar mısınız?
Sana belediye baksın diyeceğim. Buyurun efendim, buyurun.
Az önce konuşmalarınıza istemeyerek kulak misafiri oldum. Ancak bir nokta dikkatimi çekti.
Ceviz değil mi? Ben de o konuya da takıldım da.
Yok canım, ceviz değil. Kayınvalide ve damat çekişmesi dikkatimi çekti. Çok orijinal.
Öyle mi? Nasıl yani?
Ah, ne kadar düşüncesizim. Kendimi tanıtmayı unuttum. Ben yapımcı yönetmen Sami Dülger.
Ah. Ha? Ah. Ha. Aa! Ay ben sizin çok büyük hayranınızım. Gerçek ünlü lan, ünlü ünlü.
<laughs>
<laughs> Yok canım, abartıyorsunuz. Her neyse, konumuza dönecek olursak eğer size bir teklifim olacak.
Ceviz kıracağı değil mi? Ben o konuyu niye aşamıyorsam?
Salaksın. Senaryoyu okumuyorsun ondan. Hırt. Sadece kendi sahnelerinle olmaz ki o iş. Sizi dinliyorum Sayın Sami Bey, buyurun.
Oh, ellerime sağlık. Harika bir kahvaltı hazırladım. Bakayım. Ay, çay acı. Ne güzel de demlemişim. Ekmekler yanmış, yumurta da yanmış. Diğer ekmek daş gibi bayat, zeytinler de çürümüş. Eyvah, kızdıracağım sabah sabah Kubat'ı. Ama Nihale gene önlemini aldı. <laughs>
Nihale çok açım lan. Hazır mı kahvaltı? Anam! Sabah sabah ne yapıyorsun lan psikopat?
Az kaldı işim Kubat'ım.
Kızım kaynak ne ya?
Ay öyle çıplak gözle bakma Kubat'ım. Kör olursun vallahi.
Kahvaltı nerede?
Aha da sehpanın üzerinde sefer tasında. Artık kahvaltını dükkanda yaparsın Kubat'ım.
İyi öyle olsun bakalım bugünlük. Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Kubat'ım.
Ya kaynak ne be?
Dikkatli geç. Hadi, hadi.
Sinemadan artık eskisi kadar para kazanılmıyor. Bu yüzden televizyona bir proje hazırlıyoruz. Kayınvalide ve damat çekişmesini tüm derinliklerine kadar işleyen, daha önce yapılmamış derecede cesur ve gerçekçi bir yarışma. Duyduklarıma göre sizin aileniz tam bu iş için biçilmiş kaftan. Ne dersiniz? Onlarla bir görüşme ayarlayalım mı?
Oh my God. Oh mon Dieu. Oh Borge. Oh my gosh. Aman Allah'ım. <laughs> Tabii olur. O, tabii olur.
Ha, bu arada yarışmanın bir de büyük ödülü var.
Ödül mü? Ne ödül ne?
Evet.
Ne?
Son model bir jip.
Jip. Jip. Jip mi? Son model mi ne?
Olur mu?
Gol olur lan. <laughs> Allah'ına kurban senin.
Hiç utanmıyorsun değil mi? Kaç yaşına gelmişsin, koskoca kadınsın ya. Ya sen damadın gömleğini niye kesiyorsun be kardeşim? Bak bunun ne? Bunun esprisi nedir?
Ya ben senin gömleğini niye keseyim yavrum? Allah Allah. Senin de yani ayağın taşa takılsa benden biliyorsun. Hayret bir şeysin.
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan. Sağ ol, kanatımı vermem asla sana. Dırdır etme oluyorum asla.
En sevdiğim şalım. Ortasını delmişsin.
Ben niye deliyim kardeşim senin Venedik marka şalına? Ne işim var benim ipek şalınla? <laughs> Allah Allah.
Yakalandın. Markasını nereden biliyorsun? Demek markasına kadar yaklaştın keserken. Mahvettim ulan seni!
Gel lan buraya.
Asalet Hanım yapmayın. Çok pahalı bir cihazla el elesiniz şu anda. En azından sabit olan telefonu kullanın.
Senin gözünü kulağına oyacağım.
Ne yapıyorsun?
Durun! Kavga etmeyin. Sizi meşhur edeceğim.
Geldi eksik etek. Kadro tamamlandı. Eksik hiçbir şey yok artık.
Yavrum, şunu bir şişleyeyim, senden görüşeceğim.
Olmaz annem. O senin takım arkadaşın artık. Mümkün değil, izin vermem. Sizi çok önemli bir yarışma programına çıkaracağım.
Hayır, ben bu <laughs> hiçbir yere gitmem.
Bana mı dedin? <laughs> Sanki ben çok meraklıyım bu hurmaya. <laughs>
Aa, çok ayıp ama. Daha büyük ödül ne onu bile bilmiyorsunuz.
Neymiş?
Jip.
Nasıl?
Tekerlekli jip. Kornalı, havalı kornalı, sunrooflu, hayvan gibi jip işte.
Aman çocuğum, bize niye versinler o jipi? Yalandır.
Bu noktada devreye Jülide Mermercin giriyor işte. <laughs> Programın yapımcısı ve yönetmeni müstakbel sevgilim olur. Torpilliyiz.
Ben bilmiyorum yani. Bakmam lazım randevu defterine. O gün bir işim var mı yok mu? Yani hemen çözemem bu olayı.
Benim için de yani <laughs> aynı şey söz konusu. Çünkü İçişleri Bakanı'yla içlik işleri konuşacaktık. Bakayım erteleyebilirsem hani belki olur.
Tiplere dikel ya. Allah'ım yarabbim, kime ağır yapıyorsunuz siz ya? Kendinize gelin. Allah Allah. Arıyorum sevgilimi, geliyoruz diyorum. Şık şık şık.
Çözdü kafasına göre yani. Olmadı ben de bir dükkana gideyim be. Bir tişört mişört yapayım kendime. Anlatabiliyor muyum? Böyle bu şekle girmeyelim yani. Hadi çok hevesli değilim de baldızın canı sıkılmasın işte. Sonra üzülüyor kızlar. Geç geç anam ne yapacak?
Evet evet. Çocuğum üzülmesin yani. Ben de onun için şey yaparım. Gidersem tabii.
Hadi eyvallah.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.